Arkadaşlar herkese merhaba. The Lost Car kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle çok farklı bir konsept yapacağız. Ee, Çiğli'de bulunan otomobil müzesine gideceğim. Size e, müzeyi biraz size gezdireceğim. Ee, çok farklı arabalar var. Hatta şöyle söyleyeyim, benim hayran olduğum bir araba da var. Ee, B M W Isetta buzdolabı gibi açılan araba diye paylaşmıştım sayfamda. Ee, eğer baktıysanız. Ee, o arabayı çok merak ediyorum. Hani onun gibi birçok eski, hatta bin dokuz yüz on model çok çok eski arabalar var. Ee, size orayı gezdireceğim. Hani ortamı göstereceğim. Ee, hadi bir an önce başlayalım. Yola çıkalım bakalım. Çok enteresan arabalar var. İnternetten baktım böyle. Umarım güzel bir video olur. Keyif alırsınız. Bu arada yolda biraz size kendimden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben kimim? Ne iş yaparım? Kimin nesiyim? Arkadaşlar size biraz kendimden bahsedeyim. Bu arada camlar kapalı mı? Ben Oğuzhan Kaya. Ee, Sivil Havacılık Ulaştırma İşletmeciliği Beykent Üniversitesi'nden mezunum. Ee, baba mesleğini yapıyoruz. Ticaretle uğraşıyoruz. Ee, tekstil malzemeleri üzerine birçok markayla çalışıyoruz. Bunun dışında ben küçüklükten beri hep arabalarla haşır neşirim. Babamın araba dergileri olsun, çok eski Renault dergileri vardı. Onlara, arabalara bakardım. Konsept arabaları incelerdim. Hani oradan bir ilgim başladı. Ee, bu zamana kadar geldi işte böyle. Hala da dergileri alırım, Oto Haber dergilerini falan. Onun dışında hani hep böyle bir iş yapmak istiyordum ama bir cesaretim yoktu. Hani, hani bir yerden başlamam gerektiğini düşünüyordum. Yani dedim bu sene başlayacağım. Geçti. Bu sene başlayacağım ama bu sene başladım. Allah'ın izniyle inşallah Allah utandırmasın. Güzel bir seviyeye gelmek istiyorum. Ya yurt dışına gitmek istiyordum. Dün Green, Green Card başvuruları açıklandı. Ee, tabii ki de e, beklediğim gibi kötü sonuç geldi. Çıkmadı. Ee, üzüldüm mü? Bayağı üzüldüm. Annem de yanımdaydı hatta. Böyle kötü olduğumu gördü o da. Çünkü ben çocukluktan beri böyle şey, e, Amerikan hayranlığı vardır bende böyle. Yaşam tarzları olsun, müzik olsun. Böyle hani her şeyine özenirdim. Hep yani ben Avrupa'yı bedava da verseler gitmem hayatta. Ama dediğim gibi Amerika benim hayalimdi. Olmadı. Hani bazen de olmaması hayırlı bir şey. Demek ki benim için hayırlısı buymuş. Hayat her zaman beklentilerimizi karşılamıyor. Bu arada müzenin ismi de çok, ne derler ona, çok yaratıcı olmuş. Arkadaşlar müzede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bilmiyorum da.
Merhabalar, kolay gelsin. Ee, çekim yapıyoruz da herhangi bir sorun olmuyor değil mi? Tamam, girişler ne kadar? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar bize şöyle bir kart verdiler. Bu giriş kartı oluyormuş. Arkadaşlar bu arada içeride çok farklı araçlar var. Şimdi hemen başlayacağız çekime. Başta bir Alfa Romeo var. Ama öncelikle içeriği şöyle size baştan göstereyim. Yani şu an karşımda inanılmaz mükemmel arabalar var. Hani Lamborghini'sinden tutun, Ferrari'sine tutun, Jaguar'ına. Hani şöyle bir göstereyim kısacası şöyle. Şunu görüyor musunuz? Şunu görüyor musunuz? Bayağı iyi ya. Ya böyle arabaları çok sevdiğim için, onlarla uğraştığım için burası bana hani, hani cennet diyorsunuz ya, işte burası benim cennetim. bin dokuz yüz altmış iki model, doksan bir beygir. bir nokta yedi litre motor hacmi var. Jantları da çok güzel ya. Bayağı iyi ya. Satılan, zamanında İngiliz markası olan M G. M P var burada bir tane. Ve üç model bir M G var. Burada bir Luxury var. Farina tasarımı. Çok değişik bir tasarımı var. Tamam, araç estetik görünmüyor olabilir ama tasarımı çok iyi. Burada bir Ford'umuz var. Charger. Burada da bir tane daha çirkin bir arabamız var. Tamponu çalınmış mı ne olmuş artık bilmiyorum. Tasarımı böyle tabii ki de, şaka yapıyorum arkadaşlar. M P Car markası. Araç S U V gibi duruyor. Değişik bir araç.
Bir Harley Davidson motoru var. Hemen arkasında da B M W'nin motoru var burada. Hemen bilgileri okuyalım, buradaki bilgileri. Harley, Harley Davidson W L bin dokuz yüz otuz beş model, yüz elli beygir gücü var. iki silindirli, iki yüz elli kilo, yüz beş kilometre hız yapıyormuş bu motor. otuz beş model ya arkadaşlar. Motora bakar mısınız? Hemen arkasında B M W'nin var. Askeri motor olarak geçiyor. R yetmiş beş Military kırk iki model. yirmi altı beygir gücü varmış. iki silindir, dört yüz yirmi kilo. Öndeki Harley Davidson'ın yani iki kat ağırlığı neredeyse. Hani askeri motor olduğu için. Bir de ayrıca vitese bakar mısınız arkadaşlar? Şu şekilde şuraya basıp vites atıyorsunuz. Çok farklı ya. Burada bir Coca-Cola kantinimiz bulunuyor. Buradan içecek alıyorsunuz. Burada da ufak bir Coca-Cola arabamız. Bir devam edelim. Şu araç inanılmaz büyük arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Dev gibi bir araç. Aston Martin. Aston Martin Lagonda bin dokuz yüz seksen bir model, iki yüz seksen beygir güç üretiyor araç. sekiz silindir, beş litre motor hacmine sahip. Şuna bir bakın arkadaşlar ya. Ya inanılmaz uzun ve böyle büyük bir araç ya. Arkadaşlar şimdi size, e, yanına kadar gelmişken asıl bombayı göstereceğim. Hemen gösteriyorum şöyle. Bayağı iyi değil mi ya? Daha demin Aston Martin'e uzun dedim de bu galiba, e, müzenin en uzun aracı bu diyebilirim. Adeta gemi. Şu egzoza bakar mısınız ya? Şu egzozun çıkışına bakar mısınız? Böyle bir şey olabilir mi ya? Burada bir M Diyarı var ya.
Şimdi bayağı gezdim, yoruldum. Bir kahve, çay bir şey alacağım Coca-Cola kantinden. İnsanlar elimde kamerayla dolaştığım için çok bakıyorlar bana. Kantin de bayağı güzel. Şöyle göstereyim kantinde size. İçecek alacağım şimdi. Bir tane filtre kahve alabilir miyim? Sade olsun. Bunları ben arabalarla hep ilgilendiğim için yani burada bilmiyorum. Çok güzel bir şeydir. Keyif alıyor musun? Tamam, şöyle kartla geçiyor mu kart? Kantini göstereyim şöyle.
Teşekkürler. Şöyle bir masaya oturalım. Sizin de arkaya göreceğiniz masaya oturalım. Uf. Ya içerisi bayağı iyi ya. Hani bana seslenecek şimdi abla, kahvemi alacağım. Bayağı da yoruldum. Güzel bir gün oldu. Siz de keyif almışsınızdır umarım. Hani e, arkadaşlar çok yoğun ilgi var buraya. Hani insanlar bir de hafta sonu olduğu için herkes ailesini alıp çıkıp gelmiş. Güzel bir ortam var. Hayatım boyunca göremeyeceğim arabaları burada gördüm. Özellikle B M W Isetta'yı gördüm. Hani elli yedi model bir araç. Hayatımın başka neresinde görebilirim onu bilmiyorum. Bu arada gözlük nasıl olmuş? Bence gayet iyi. Ufak çocuklar. Arkadaşlar bu arada içeride satılan eşyalar var. Böyle, e, bardak altı olsun, anahtarlık olsun, hepsinden teker teker alacağım. Fiyatları da bayağı uygun. Tişörtler var. E, çok değişik değişik böyle şeyler var. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizin için böyle bugün farklı bir konsept yapmak istedim. Umarım beğenmişsiniz. Beğenmişsinizdir. Kanala dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.